Sevimli dostumuz Freddy dünyanın en büyük köpeği ödülünü almış. Dünyanın en yaşlı ve en uzun köpeği Freddy ile tanışın. Arka bacakları tam tamına 80 santim. Ve Freddy bu duruma gelene kadar sahibinin dediklerine göre tam tamına 28 kanepeyi parçalamış. Hem büyük hem de asi köpek Freddy. Yaşlı ve huysuz ihtiyar gibi. Geçenlerde Guinness Rekorlar kitabına giren Freddy, dünyanın en uzun köpeği ve dünyanın en uzun yaşayan köpeği adında 2 tane rekor belgesi aldı. Bu gururun sahibi Carla, köpeğinin haftada 123 dolarlık yemek yediğini belirtiyor. Yemekler çoğunlukla tavuk kızartması ve ekmek üstü fındık oluyor. Carla diyor ki, o benim bebeğim, onsuz hayatımı hayal edemiyorum, diyor.